Biz kimiz? İş buradan başlıyor. Biz tarihin en şerefli milletiyiz. Dünyanın efendisiyiz. Asırlar boyu bütün insanlığın saadetini temin etmişiz. Şimdi şurada 3 tane IMF denen adamın emriyle pancar ekmeyeceksin, tütün ekmeyeceksin, tarıma destek vermeyeceksin, hayvanlığı yok edeceksin, domuz eti satacaksın. Hadi oradan. Domuz uşağı sen de. Faiz ne demek? Vereceksin. Karşına ne alacaksın? Hiç hava. Bir deli yapar mı bunu be? 200 milyar dolar faiz ödüyor. Geriye 200 kalıyor. Bu 200 millete yetmiyor. 100 milyar daha borç alıyor. Niye biliyor musun? Gelecek sene daha çok faiz ödesin diye. Şu hale bakın ya. Şu hale bakın. Nasıl bir çıkmaz kuyunun içine düşmüşüz. 3 sene sonra bütün milli gelirin hepsi sadece faiz ödemeye yetmeyecek. Bu böyle gitmez. Borçla değil ha. Faizle değil. IMF'ye teslim olarak yapmayacaksın sakın ha. Yaparsan kendin de mahvolursun, millet de mahvedersin. Bunu söyledik biz, bu bizim vazifemizdi. Biz o zaman nasıl milli imkanlarla bunu bulduysak, inançla bulduysak aynı şey yapmanız lazım. Ama ben size avucumun içi gibi tanırım. Siz bunu yapamazsınız. Onun için çok dikkat etmeniz lazım. Neden yapamazsınız? Çünkü siz zannediyorsunuz ki un var, su var, tuz var, ekmek yaparım. Bir şey unutuyorsunuz. Ekmek için maya lazım. Maya, maya, maya. O maya sizde yok.